Ve selam. Kaldığımız yerden devam. Sizi şimdi pamuk gibi yapayım mı? Kaç gündür yoktum zaten. Hazır mısınız şu an izleteceğim şeye? Akşam dertlerinizi böyle unutma vakti. Akşam saat 7 olsun ister misiniz? Nah geliyor. Eyo. Eyo. Aleyküm.
Her şey yolunda.
Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Annem. Bu anne var ya, bu anne çok güzel bir anne. Bu anne çok güzel bir anne. Bu üvey. Dur büyüteyim.
Torun ne yapıyor? Üvey müvey demiyor bak, görüyor musun Sevmi?
Üvey üvey üvey.
Anam.
Baba baba.
Çok güzelsin.
Beni, aradan beni de yalıyor bak. Oo bidik.
Onu aldın ya, kesin yalamaya gelecek.
Bak bu üvey. Sesi çıkmayınca sıkıntı çıkmıyor ama. Baba baba hemen annenin yanına gidiyor. Bak pıtı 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 pıtı.
Ne oldu la? O gelen kim? Korktu, anne de korktu.
Bak şurada da bir tane daha var. Ama anne o kadar uysal ki.
O da yerli üretim.
Bu da yerli malı. Aleyküm. Şu tipe bir bakın. Bak şimdi bak.
Tırnaklarım.
Annenin vereceği tepkiye bakın bak.
Ne oldu kızım? Ne oldu?
Ya çok tatlı ama bu tombalak.
Bebeğin nerede?
Al hadi al. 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 Al.
Hayır, nereye gideceğini şaşırdı var ya, onu da aldı ya artık, sahiplendi. Oğlum. Doruk. Bunlardan bir haber olan oğlum. <laughs>
Tosunu.
O anlamaz çünkü o bir oğlan. Bu duyguları olmayabilir.
Senin de toplar gitti.
Tamam anne.
Sakin olur musun? O nasıl bir...
Merhaba.
Sakin.
Tamam.
Sakin.
Yavaş sev abisi.
Alaka. Çok güzelsin ya.
Tamam.
Çok güzelsin. Bu çocuğun topları gitti.
Evet.
Serumu bitti.
Damar yolunu çıkarttık az önce.
Oy. Oy. Yo. Ne oldu?
Tam bir Behlül.
Sakin olur musun?
Sarışın Behlül. Ne oldu?
Ayıp lan. O kadar da ayıp oluyor ama.
Bana söylüyor şu an bunları. Hani kulağımı çınlatıyor.
Tamam bebeğim.
Ben anlıyorum onu.
Oy.
Ama birinin bunu yapması gerekti.
Tamam hadi kapatıyorum ama. Aha kısırlaştırın.
Ama ne yapayım? Birinin bunu yapması gerekiyordu. Biri kötü olmalıydı. O kötü ben olayım. Hadi ben olayım. Kız! Götünü yerim kız senin. Gel buraya.
Bu arada bu bebe bir bodrum katında doğdu. Bizim belki 6 yıllık hasta sahibimiz. Bodrum katında zaten böyle gelenlere gizli kapaklı apartmanın kapısını açıyor. 5 tane yavrusu vardı. Hatta gelin size bir tane videosunu izleteyim. İzletebilir miyim bilmiyorum. Onu becerebilir miyim? Çünkü iPhone'dan video çekmeye çalıştım. Size bir haftadır oradan video çekmeye çalışıyorum. Kamerayla uğraşmak istemedim. Büyük vesaire diye. Ama bir haftadır da oradaki videoları aktaramadım. Ondan mütevellit izletebilirsem izletirim. Çok konuşmaya da gerek yok. Bir de
Keşke de Doruk çektiklerini izleyebiliyor muyuz diye bir de keşke kontrol edeydin.
masraf yaptım, çaktırmayın.
Vallahi mı?
Anne.
Kızım.
İyi.
Sakin bebeğim.
Genel durum gayet iyi. Harika.
Bu çocuk bir kız çocuğu ve operasyondan çıktı. Kit kat.
Ay olsa da yesek.
Tamam, sana hiç dokunmuyorum. Çocuk eğer tedirgin tedirgin yatıyorsa ona hiç burnumuzu sokmam ama. Burnumu kurcalıyor olmam da ne şey oldu, ironik oldu.
Ama arada dürtmem gerekiyor. Ya saat başı kontrollerini yapıyorum.
Neden?
Genel durumda bir sıkıntı var mı? Halsizlik var mı? Gibi gibi kusma var mı? Çünkü annesizliğin etkisinden yaklaşık bir yarım saat sonra genelde idrar, çiş, kaka yapabiliyorlar. Onları kontrol ediyorum. Islak ıslak kalmamaları lazım. Ne?
Teşekkürler.
Ne?
Allah razı olsun.
<laughs> Yapma.
Bunun ne yaptığını size anlatayım bir de bu arada. Bu yalak var ya, bu yellotik eşek sıpası geri zekalı mal bebe, ağzını yediğim. İki tane bunun altına üvey evlat koyduk. Ağızlarına sıçtı. Pat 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 pat. Geliyor tamam mı? Yaptığı şey ne biliyor musunuz mu? Düşünsenize 3-5 kiloluk çocuk bu. Anne yavru şu kadar kedi koyduk iki tane. Kendi iki tane yavrusu vardı. Totalde 5 yavrusu vardı. Bize gelmeden 3'ünü kaybetmişti. Anne de mastit vardı. Memelerde irin vardı. O irin sebebiyle anne bütün yavrulara irini bulaştırmış. Türkçe anlatıyorum. İltihabı bulaştırmış. Her yerinden böyle patlıyordu. Hatta o videoları dediğim gibi izletebilirsem yanda izlersiniz. Ama çocuk iki tane daha ekleyelim dedik. Sokakta bulunmuş annesiz yavrular vardı. Bu yavruları bu eşek sıpası öyle bir tokatladı ki, öyle bir bak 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 bak. Buraları yerim buraları. Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi? Hoşuna gitmedi mi? Bak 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 bak. Of. Of. Pamuk gibi oldunuz mu lan? Allah'ım ben bunları bir haftadır böyle seve seve nasıl yumuşuyorum. Siz de pamuk gibi olun istedim. Lan siyah bebe nerede? Lan siyah çocuk nerede? Ana kaçmış. Lan tamam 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 dur. Oraya kaçmış. Orada tuvalet kabı var çocuğum. Tamam. Hayır. Bak erkek kokusunu aldı ya. Bu eşeğin öyle bir testosteronu kokuyor ki şu an. Sadece erkek kedi sahipleri bilebilir. Böyle acı, ekşi, böyle değişik bir kokusu var. Böyle peynirimsi. Anam suyunu bitirmişsin. Bir su içiyor, bir mama yiyor. Aklınız durur. Havalar ısınmaya başladığı için çocuklar daha fazla su içiyor. O yüzden çocuklarınıza daha fazla su koyun. Hatta su pınarı satın alın artık. Çünkü gördüğüm kadarıyla eskisi kadar pahalı değil. Eskiden bütün su pınarları böyle 1, 2, 3 bin lira falandı. Su pınarı deyince, kedi su pınarı deyince internette çıkar zaten. Link mink bir şey atmıyorum ben. Onları şey yaparsınız. Satın alın. Çünkü ileriki yaşlarda böbrek sorunları yaşamaması adına kedilerin çok ciddi yüksek miktarda su içmeleri lazım. Ya bütün canlılar için zaten bu geçerli.
Hadi bundan sonra pamuk gibi olun, izleyin hadi. O zaman sürprizimi açıklama vakti geldi. Kanala abone olmayı unutmayın sürprizi açıklamadan önce. Her akşam benim aynı size nasıl ihtiyacım varsa, çünkü vardı, Dobida bana size nasıl terapi gibi geliyorsa bana da öyle geliyor. Hızlıca videoyu kapatıyorum. Çünkü yarın akşam saat 7'de 19.00'da yine geliyoruz. Her akşam saat 19.00'da. Eğlendirerek, eğiterek, bilinçlendirerek. Kendinize iyi bakın. Karanlık ekranı özleyenler ve karanlık ekrana kadar heyecanla bekleyenler ve şu an beni duyanlar bir el kaldırsın bakayım. Sizleri seviyorum. Aynı ortak noktadayız. Hayvanlarımıza sağlıklı bakmak için ve gelecekte sağlıklı bir doğa bırakmak için kaldığımız yerden devam.